Herkese merhaba. Ben Yabancılar Vize Danışmanlık'tan Hakan. Eski tip Türkmenistan pasaportuna artık HES kodu alabilirsiniz. HES kodu sorunu çözüldü. Daha önceden şöyle bir hata alınıyordu. İngilizce bir cevap geliyordu. Artık HES kodu eski tip Türkmenistan pasaportuna alabilirsiniz.
Salam hormatly müşderilerimiz. Öňki köne pasport bilen HES kody almagyň ýoluny tapdyk. Kim öňki pasport bilen HES kody alyp bilmeýän bolsa ofisimize gelsin, kömekçi bolarys.
Evet sevgili yabancılar, daha önceden SMS ile eski tip Türkmenistan pasaportları gönderince 2023'e mesaj böyle bir hata geliyordu. Pasaportu tanımıyordu. Bunun nedeni eski tip Türkmenistan pasaportları ülkemize önceki tarihlerde girdiği için sistem bu pasaportları tanımıyordu. Şimdi bunun yolunu bulduk. Daha önceden bize YouTube'dan çok soruyordunuz. Biz alamıyoruz HES kodu. İngilizce bir hata veriyor. Hata böyle bir hata. Eğer siz de bu hatayı alıyorsanız ofisimize gelerek HES kodunuzu almanıza yardımcı oluyoruz. HES kodunuzu İstanbul Kart'a da tanıtabilirsiniz. HES kodu devlet dairelerine girmenize isteniyor. Devlet dairelerinde bunu göstererek içeri giriyorsunuz. Ya da otobüse, minibüse, metrobüse, metroya, buralarda alışveriş merkezlerinde HES kodu zorunluluğu var. Öte yandan kafeler de bu zorunluluğa geçti. Restoranlar da bu zorunluluğa geçti. Eğer siz de bu hatayı alıyorsanız, İngilizce pasaport hatasını alıyorsanız eski tip Türkmenistan pasaportuna ofisimize gelerek HES kodunuzu almanıza yardımcı olacağız. Herkese iyi günler. Ofisimiz Şirinevler Meydan'dadır.